Destek Faktoring 29 yıllık bir şirket. Sektörün öz kaynak yapısında ve karlılık olarak değerlendirdiğinizde lider firmalarından birisi diyebiliriz. Çalıştığı müşteri segmenti olarak da kurumsal ve ticari müşteri bir profiline sahip. Tabii bizim en büyük artımız da 2021 yılında kurduğumuz Destek Yatırım Bankası ile çok daha kuvvetli bir yapıya sahip olduk. Destek Yatırım Bankası'nın %99.99'una sahibiz. Bu tabii bizim sektörde çok ciddi farklılaşmamızı ve pozitif yönde diğer rakiplerimizden bir adım önde olmamızı sağlıyor. Aslında sektörde banka sahibi olan tek faktoring şirketiyiz diyebilirim. Sektörde baktığınızda bizim en kuvvetli yönümüz öz kaynak ve karlılık anlamında, bunun altını çizerek belirtiyorum. Sektörün lider firmalarındanız. 29 yıllık tecrübede dinamik yapımız ve kuvvetli kadromuzla baktığınızda öncü firmalarından ve sektörün yenilikçi firmalarından biriyiz diyebilirim. Buradaki tabii en büyük artımız sektörde farklı bir vizyon getirerek banka iştiraki olmamız en büyük değerimiz. Destek Yatırım Bankası ile beraber 19 milyar TL konsolide aktif büyüklüğü, 4 milyar TL öz kaynak büyüklüğü var. Böyle büyük bir yapıda ve Destek Yatırım Bankası ve Destek Yatırım Bankası'nın altında destek menkul değerler ile beraber değerlendirdiğinizde büyük bir finansal hizmetler grubu ortaya çıkıyor. Aslında bu müthiş bir katma değer ve sinerji yaratıyor. Dolayısıyla bu sinerjiyi yatırımcılarla da paylaşmak istedik. Şirketimizde halka arzda ortak satışı bulunmamakta olup tamamen büyümede kullanılacak olan bir halka arz geliri olacak. Halka arz kurumsal yönetim, sürdürülebilirlik ve şeffaflık anlamında da şirketimize çok önemli değerler ve ciddi süreçler katacaktır. Destek Faktoring zaten çok kurumsal bir yapı baktığınız zaman ama halka arzın bize getirdiği güçle operasyonel olarak da çok daha kuvvetli bir yapıya bürüneceğimize ve şeffaflığın aynı şekilde sürdürülebilir şekilde devam edeceğini çok net söyleyebilirim. Destek Faktoring olarak önümüzdeki süreçte bugüne kadar devam ettiğimiz büyüme potansiyelimizi arttırarak aynen devam ettirmeyi hedefliyoruz. Halka arzın getirdiği güçle de ve destek grubunun diğer finansal hizmetler grubunun da yarattığı sinerjiyle Sektörde çok ciddi bir vizyonla kısa sürede ivme kazanacağımıza inanıyoruz. Buradaki en önemli konu yatırımcıların Destek Faktoring'e yaptıkları yatırımla aslında Destek Faktoring'in altında sahip olduğu Destek Yatırım Bankası'na ve Destek Yatırım Bankası'nın iştiraki olan Destek Yatırım Menkul Değerlere ve toplamda finansal hizmetler grubuna yatırım yaptıklarını çok net bilmelerini isterim. Bu yatırımı bu şekilde değerlendirdiklerinde sadece kısa vadede değil, uzun vadede de ciddi bir katma değer yaratacağını inanıyoruz. Gelecekte mevcut büyümemizi hızlandırarak devam ettirmek, daha geniş bir müşteri portföyüne ulaşmak, daha geniş bir müşteri kitlesine ulaşmak ve dijitalleşme aynı zamanda en önemli stratejik hedeflerimiz olarak devam etmekte. Destek Faktoring, Destek Yatırım Bankası ile beraber değerlendirildiğinde konsolide aktif büyüklüğü 19 milyar TL, öz kaynak büyüklüğü 4 milyar TL, kombine olarak bakıldığında da 26 milyar TL gibi bir büyüklüğe sahip. Bu şekilde değerlendirildiğinde bile Destek Faktoring çok ciddi bir büyüme potansiyeli gösteriyor. Halka arz geliriyle beraber yaratılacak sinerjiyle de çok daha iyi bir noktaya taşıyacağımıza ve ivme kazanacağımıza inanıyorum.